Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu üç Adım T Y T Kimya soru çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Bugünkü konu başlığımız maddenin halleri. Maddenin hallerinin birinci adımının birinci sorusuyla başlıyorum çocuklar. Şimdi birinci sorumuz şu. Katı, sıvı ve gaz halleri verilmiş. Bunların birbirine dönüşümleriyle ilgili bir şekil verilmiş. Bu şekildeki ok yönleriyle ilgili değiş, maddenin değişimiyle ilgili bilgi istiyor bizden. Maddede görülen hal değişimlerinde bir, iki ve üç ile numaralandırılmış değişimler aşağıdakilerin hangisinde doğru yazılmıştır? Bir numaralı okumuza bir bakalım çocuklar ne yapmış? Bir numaralı ok katıdan sıvıya geçmiş. Katıdan sıvıya geçmeye siz ne diyorsunuz? Erime diyorsunuz. Donma denmez. İki numaralı ok sıvıdan gazdan sıvıya geçmiş. Çocuklar gazdan sıvıya geçmenin adı nedir canlarım? Yoğuşma diye hitap edersiniz buna. üç numaralı okumuza bir bakalım çocuklar. üç numaralı okumuz gazdan direkt katıya geçmiş bakın. Şu hareket. Gazdan direkt katıya geçmenin adı da kırağılaşmadır canlar. Cevabınız B olacaktı. İkinci soruda verilen, ikinci sorduğumuz aşağıda verilen olaylardan hangilerinde hal değişimi gözlenir? Havadan oksijen ve azot eldesinde hal değişimi gözlenir mi çocuklar? Gözlenir. Çünkü siz önce o gazı ne yapacaksınız? Sıvı hale getireceksiniz. Daha sonra ayrımsal damıtmayı kullanarak e, azot ve oksijen gazını birbirinden ayıracaksınız. Soğutucularda soğutucu akışkanların kullanılması, soğutucu akışkanlar buharlaşırken dışarıdan ısı alırlar çocuklar. E, ısı alıp sıvının buharlaşması olayı, bu da bir hal değişimidir. E, su döngüsü maddenin üç halinde görüldüğü bir hal değişimi olayıdır. Doğru cevabınız E seçeneği. Üçüncü soruda kavram haritasında bir, iki, üç ve dört ile belirtilen kutucuklara uygun kavramların yerleştirilmesi istenmekteymiş çocuklar. Buna göre aşağıdaki kavramlardan hangisi bu kutucuklara yerleştirilemez? Katılarla ilgili katılar, kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere ikiye ayrılır. Kristal katılar, iyonik katılar. İyonik katılara yemek tuzunu ne yapabilirsiniz? Örnek olarak verebilirsiniz. Dersi anlatırken de hep söylüyorum çocuklar. Eğer sen iyonik bağlı bileşikleri biliyorsan iyonik katılara da örnek vermekte zorluk çekmezsin. Kristal katılar, moleküler katılar, Moleküler katıların yanında ne vardır çocuklar? Kovalent katılar, başka metalik katılar vardır ama grafit dışarıda kalır çocuklar. Diğerlerine yerleştirebildik. Grafiti neye örnek verirsiniz? Kovalent katıya örnek verebilirsiniz ama kristal katılara e, örnek olarak verilmezler çocuklar. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz diyor ki, öğrencilerden aşağıda verilen katı örneklerini amorf ve iyonik katı olarak ayırmaları istenmiş. Buna göre hangi katı örneği açıkta kalır? Çocuklar, cam amorf katıdır. Plastik amorf katıdır. Yemek tuzu iyonik katıdır. Çünkü iyonik bağlı bir bileşiktir. Magnezyum oksit iyonik katıdır. Çünkü iyonik bağlı bir bileşiktir. Ama altın metalik katılar örnektir. Burada yeri yok çocuklar. Doğru cevabınız Diyarbakır. Beşinci soru, kristal katılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Fiziksel özellikleri katıya oluşan tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerine bağlıdır. Doğru. İyonik katılarda bu çok daha güçlü. Kovalent katılarda ya da moleküler katılarda iyonik katılara göre daha azdır. Belirli bir geometrik şekilleri vardır. Yani düzenli istiflenmiş katılardır. Belirli bir erime noktaları yoktur. Yanlış, çünkü bu özellik kime ait bir özelliktir? Amorf katılara ait bir özelliktir. Doğru cevabınız C seçeneği. Sıvıların akmaya karşı göstermiş olduğu dirence biz ne diyoruz canlarım? Viskozite diyoruz. Doğru cevabınız C seçeneği. Yedinci soruda yukarıda verilen bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Viskozite değeri A büyük B şeklindedir. Çocuklar, siz bunu nereden anlarsınız? Bunu şuradan anlarsınız. Bakın bir. Bu da bir alkoldür, bu da bir alkoldür. Her ikisinde de, her ikisinde de ne vardır çocuklar? Hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüydü hatırlarsanız. Dolayısıyla B seçeneğindeki hidrojen bağı sayısı daha fazla olduğu için moleküler arası etkileşimi daha fazladır. Dolayısıyla viskozitesi de daha büyüktür. A büyük B şeklindedir. Yanlış. Moleküler arası çekim kuvveti bakın ikide söylemiş. B büyük A şeklindedir. Akıcılıkları A büyük B şeklindedir. Bu da doğru. Niye? Moleküler arası çekim kuvveti fazlaysa bunun viskozitesi fazla. Viskozite fazlaysa akıcılığı nedir çocuklar? Daha azdır. Dolayısıyla senin doğru cevabın ne oldu bu soruda? Edirne seçeneği oldu. Cevabınız iki ve üç.
Geldim sekizinci soruya. sekizinci soru ne diyor bana? sekizinci soru diyor ki hacmi bir litre olan kapalı bir kaptaki oksijen gazı ile ilgili. Kabın hacmini ve şeklini alır. Gazların özelliğidir bu. Kabın her noktasına basınç uygular, doğru. Tanecikler birbirleri esnek çarpışma yapar. Sadece oksijen gazıyla alakalı değil. Bu üç özelliği gazların tamamında kullanabilirsiniz çocuklar. Geldim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru ne diyor? Gazların günlük hayatta kullanımı ile ilgili. Deodorantlarda itici gaz olarak renksiz ve kokusuz gazlar kullanılır. Doğru. Dalgıç tüplerine ve mutfak tüplerine konan gazlar daha küçük hacim kaplamaları için yüksek basınçta sıvılaştırılabilir. Doğru. Klima ve buzdolabı gibi soğutucu akışkanlarda gazların genleşirken soğuması özelliğinden faydalanılır. Doğru. Yani senin buradaki doğru cevabın ne oldu gene? E seçeneği oldu. onuncu soruda oda sıcaklığında ve sabit dış basınç altında bulunan yandaki balonun bulunduğu ortam soğutulmaktadır. Çocuklar, siz gazı soğutursanız ne olur? Gaz molekülleri birbirine yaklaşır. Doğru mu? Gaz moleküllerinin birbirine yaklaşması daha az alan kaplamaları, yani bulundukları mesela balon içerisinde ise balon hacminin küçülmesi, pistonlu kap içerisinde ise şöyle göstereyim. Pistonlu kap içerisinde bulunan gazı soğuttuğunuz zaman piston ne yapacak? Birazcık daha aşağıya gelecek çünkü gaz molekülleri gaz molekülleri birbirlerine yaklaşacaklar. Balonun hacmi artar demiş. Balonun hacmi artmaz. Balondaki gazın ortalama kinetik enerjisi azalır. Doğru. Bu kinetik enerji öncülünü A Y T kimya sorularında çok fazla görürsünüz. Kinetik enerji öncülü gördüğün zaman soruda bir tek sıcaklığa bakacaksın. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar, azalırsa azalır. Hepsi bu. Başka hiçbir yere bakacak, bakmayacaksın. Balon ya da pistonlu kap içerisine gaz koyabilirler, gaz çıkartabilirler, pistonu aşağı indirirler, pistonu yukarı çıkarırlar. Bunların hiçbiri senin umurunda olmayacak. Bir tek sıcaklığa bakıyorsun. Balondaki gaz moleküllerinin ortalama hızı azalır çünkü soğutuyorsun. Kinetik enerjisi azalıyor. Balondaki gazın yoğunluğu azalır. Balondaki gazın yoğunluğu azalmaz. Aksine artar. Neden? Çünkü D eşittir M bölü V yazdım. Bak buraya. D eşittir M bölü V yazdım. Ben gazı soğutunca hacim ne oldu? Azaldı. Kütlede bir değişim var mı? Yok. Bir kesin paydası küçülürse pay büyür. Senin doğru cevabın ne oldu bu durumda? A seçeneği oldu.
Gelelim on birinci sorumuza çocuklar. on birinci sorumuza. Diyor ki atom, molekül, iyon ve serbest elektronların tamamının aynı ortamda bulunmasıyla maddenin dördüncü hali olan plazma hali oluşur. Plazma, plazmada pozitif iyon sayısı negatif iyon sayısına eşit olup yapısında meydana gelen bir değişiklik her yöne ışık hızıyla iletilir. Bu metne göre çocuklar, bu metne göre hangilerine ulaşılır diye bir soru. Plazma halde ısı ve elektrik iletkenliği metallerden daha hızlıdır demiş. Kimyasal tepkimeler plazma ortamında çok hızlı gerçekleşir. Plazma elektriksel olarak nötral yapıdadır. Bakalım metne göre hangisine ulaşabiliyorsunuz çocuklar? Burada her üçüne de ne yapabilirsiniz canlarım? Ulaşabilirsiniz çocuklar. Cevap bir, iki ve üç. on ikinci sorumuza bakalım. Görsel maddenin hallerinden birisine aittir. Çocuklar bakın ne var içeride? Negatif yük var, pozitif yük var, atomun kendisi var. Şurada molekülünüz var şu şekilde. O zaman, o zaman sen maddenin hangi halini konuşuyorsun? Plazma halini konuşuyorsun. Maddenin plazma halidir ve belirli şekil ve hacmi yoktur. Doğru. Yoğunlukları katı ve sıvılardan daha azdır. Doğru. Neden yoğunluklar daha azdır? Yine D eşittir M bölü V'den kullanacaksın bunu. Plazma halinin hacmi daha büyüktür. Dolayısıyla yoğunluğu daha azdır. Gaz halinden nötr atom molekül pozitif ve negatif yüklerin serbestçe dolaştığı taneciklerden oluşur. Doğru. Elektriksel ve manyetik alandan etkilenmezler. Yanlış çocuklar, etkilenirler. Isı ve elektriği iyi iletirler. Bu da doğru. Maddenin halleriyle ilgili birinci adımı bitirdik. İkinci adımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çocuklar.